Yazım ne siyahtan beyaza çalar, ne de tamamlanır kader. Bitebilir mi sence onca kitap? Yetişmem zor, hatta imkansız. Kağıdı alsam önüme, kalem uzak kalır. Kalemim tutsam sıkıca kağıtlar öksüz kalır. Uğurlandığımız ebediyet ne oldu ki? Toprak olduk bir diğer deyişle. Var mı ötesi? İnsan bilir, lakin bilmek yetmiyor anlamaya. Öylesi kutlanmış sevdalar konmadı dalıma. Bir ceviz ağacıydım ve ev sahipliği yaptım çıkarcılara. Ömrümü adadığım melek. Hoşça kal. Bu bir pişmanlıklar silsilesi. Yarıda bırakılmış kitaplar gibi, hüzün kaplı geceler misali. Beklemekteyim seni Verdam. Ne zaman diner kim bilir bunca vaveyla. Yazdığım her kelam ona birer armağan. Gönlümü kaplayan kederse mirasımdır senden kalan. And içtim o gün. Kömür gözlerine bakamadım her gün fazladan bir cigara daha içeceğim. Bu da cezamdır kendime verdiğim. Bir sel akar belki evimin önünden. Katar beni de hüzün ve kederlerine. Ettiğimi buldum diyemem buna da. Ben sana ne ettim ki? Dönüp dolaşıp hüzün buldum. Ah Verdam. Eskiden de o gerçi ya. Neyse.